Merhaba arkadaşlar, Kimyadersim YouTube kanalında kimya branş deneme çözümlerimize devam ediyoruz. 9 deneme çözümü gerçekleştirmiştik TYT ile ilgili. Bu defa arkadaşlar 10. denememizin çözümünü gerçekleştireceğiz. Tabi merak edenler için söylüyorum. Ayt deneme çözümlerimiz de arkadaşlar önümüzdeki hafta inşallah başlıyor. Hafta sonu da başlayabiliriz. Hafta içine de sarkabilir. Bilginiz olsun ama önümüzdeki hafta inşallah sağlık sıhhatimiz yerinde olursa başlayacağız diyelim. Ve bu denememizin çözümüne başlayalım. Birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda harfler ile sembolize edilerek bazı kimya disiplinlerinin inceleme alanları verilmiştir. Şimdi arkadaşlar burada kimya disiplinleri ile ilgili bilgiler var. Bizden fiziko-kimya, anorganik kimya ve analitik kimyanın inceleme alanlarını temsil eden harfler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Sırasıyla bunları sınıflandıralım. X için diyor ki kan, idrar, su, toprak ve hava gibi maddelerin yapısındaki kimyasal maddelerin tür ve miktarlarının saptanmasıyla ilgilenir diyor. Burada arkadaşlar bakın içerikle ilgili bilgi saptanıyor. Dolayısıyla biz buna analitik kimya diyebiliriz. Maddenin içeriğiyle ilgili bilgi veriyorsa, içerisinde hangi maddeler var, ne kadar miktarda var sorularına cevap veriliyorsa analitik kimya aklınıza gelsin. Hemen ikincisine bakalım. Kimyasal tepkimelerde moleküllerin hızı, hareketi ve birbiriyle etkileşimi sırasındaki enerji değişimini inceler demiş. Burada da arkadaşlar özellikle hız ifadesini, enerji ifadesini duyduğumuz zaman zaten fiziko-kimya aklımıza gelecektir. Hemen sınıflandıralım. Evet, fiziko-kimya. Geldik Z'ye. Naylon, plastik, kauçuk ve teflon gibi maddelerin yapısını ve özelliklerini inceler diyor. Burada sayılan maddeler polimerler. O zaman bu polimer kimyası olur. Polimer kimyası. İlaçların vücuttaki etki mekanizmalarını inceler diyor. Burada arkadaşlar farmasötik ilaç kimyası diyebiliriz. İlaç kimyası. Devamında asit, baz, tuz ve su ve mineral gibi maddelerin özelliklerini ve kimyasal tepkimelerini inceler demiş. Asit, baz, tuzlar anorganik maddelerden genel itibariyle oluşur. Dolayısıyla bu anorganik kimyanın çalışma alanıdır. Anorganik kimya diyelim. M'de ise petrol ürünleri, boyalar ve ilaçların tepkimelerini ve özelliklerini inceler. Burada gerçi genel bir ifade kullanmış. Yani petrokimya da işin içinde var. İlaçlar var, yine farmasötik kimya vesaire. Biyokimya da işin içine girebilir. Biraz genel ifadeler kullanmış arkadaşlar. Şuraya genel diyelim. Baktığımız zaman bizden kimi istiyordu? Fiziko-kimya istiyordu sırasıyla. Fiziko-kimya Y olacak. Anorganik kimya arkadaşlar. Bakın şurada L harfinde geçti. Şurada altta görünmüyor ama L harfi var. Bir de analitik kimya istiyor. O da X. Yani Y, L, X şeklinde olacak. Cevabımız C şıkkı diyebiliriz. Geçelim hemen ikinci soruya.
Yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı bulunur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hidrojen bağı ne zaman oluyordu? Flor, oksijen, azot elementlerinin hidrojenle bağ yapmış olduğu moleküllerde görülüyordu. Şimdi baktığımız zaman burada hidrojen de var, oksijen de var ama dikkat ederseniz hidrojen kime bağlı? Karbona bağlı. O yüzden bu eter molekülüdür arkadaşlar. Oksijene bağlı hidrojen bulunmadığı için biz hidrojen bağı yapmaz diyoruz. Kendi moleküller arasında ek bir bilgi vereyim. Eğer su molekülüyle hidrojen bağı yapabilir mi derse, yani başka bir hidrojen bağı yapabilen molekülle bağ yapabilir mi diye sorarsa evet yapabilir diyeceksiniz ama kendi moleküller arasında burada zaten yoğun fazla derken kendi moleküller arasındaki etkileşimden bahsediyor. Yapmaz diyeceğiz. Sebebimiz neymiş? Burada oksijene bağlı hidrojenin olmaması. Bakın şurada hidrojen oksijene bağlı doğrudan. Dolayısıyla etil alkol hidrojen bağı yapar. Amonyağı görüyorsunuz arkadaşlar. Yine hidrojen azota bağlı. Bakın azot elementimiz de vardı. O zaman bu da hidrojen bağı yapar dersiniz. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Yani D şıkkı. Geçelim hemen 3. soruya. Evet, bağıl nemle ilgili bir soru. Öncelikle bir ipucu verilmiş. Diyor ki belirli bir yükseltide ölçülen sıcaklığa gerçek sıcaklık denir. Vücut tarafından hissedilen sıcaklığa ise hissedilen sıcaklık denir diyor. Mesela iki farklı günün düşünün arkadaşlar. Birinde işte 40 derece hava sıcaklığı var diyor. Bir bakıyorsunuz sizi bunaltan bir hava var. İnanılmaz sıcak hissediyorsunuz. Ama başka bir gün yine 40 derece ama çok fazla etkilenmiyorsunuz. İşte bu hissedilen sıcaklığın farklı değerlerde olmasından dolayı bu da nemden kaynaklı arkadaşlar. Hemen tablomuza şöyle bir göz atalım. Bakın bağıl nem değerleri şurada verilmiş. Gerçek sıcaklıklar burada. Mesela olayı anlayın diye bir örnek vereyim. Şurada bağıl nem %5 iken arkadaşlar hava sıcaklığı gerçekte 50 derece ama bizim hissettiğimiz 45 derece. Bakın bağıl nem düşük, hissedilen sıcaklık da düşük olmuş. Daha sonra bağıl nem arttıkça sıcaklığın da arttığını görüyorsunuz. Tabii hangi sıcaklık? Hissedilen sıcaklık. Gerçek sıcaklık 50 iken bakın burada 58-66'ya kadar gitmiş. Şimdi sırasıyla bir bakalım neler istiyor bizden. Buna göre tablonun incelenmesiyle ilgili birinci ifade diyor ki bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da artar. Bakın arkadaşlar bağıl nem arttıkça ne oluyor? 45, 48, 53, 58, 66, yani altta kontrol edebilirsiniz. Tabii istisnalar var mı? Genel itibariyle var ama burada genellemeden bahsediyor aslında. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık da kesinlikle demediği için artar ifadesine doğru diyelim. Çünkü genelde artıyor. İkincisinde hissedilen sıcaklık her zaman gerçek sıcaklıktan yüksektir diyor. Şimdi buradaki her zaman ifadesi kesinlik gösterir arkadaşlar. Yani istisnanın olmaması lazım. Bir bakalım hissedilen sıcaklık her zaman gerçek sıcaklıktan yüksek mi? Hemen şuraya baktığınız gibi görebilirsiniz. Hissedilen 45, gerçek sıcaklık 50. Demek her zaman yüksek değilmiş. Tabii yüksek olduğu durumlar da var. Şuradaki bölgelere bakarsanız. Ama her zaman ifadesini kullandığı için yanlış diyoruz.
Gerçek sıcaklık arttıkça hissedilen sıcaklık da her zaman artar. Yine her zaman ifadesini kullandı, yani kesinlik gösteriyor. Peki gerçek sıcaklık arttıkça şöyle aşağıya doğru mu iniyoruz? Yok pardon, düzeltiyorum. Aşağıdan yukarıya doğru düşünün. Hissedilen sıcaklık da her zaman artar diyor. Baktığımızda arkadaşlar bakın değişmediği durumlar var değil mi? Bakın gerçek sıcaklık artıyor ama hissedilen sıcaklık artmayabiliyor. O yüzden bu ifade de ne olur? Yanlış olur. Çünkü her zaman ifadesini kullanınca kesinlik olması lazım. Cevabımız yalnız bir ulaşılabilir demiş. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet. Geçelim hemen bir diğer soruya. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bu soruyu bir tık büyütebiliriz aslında. Daha net görün. Şöyle. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Sodyum bikarbonatın arkadaşlar parçalanma denklemini görüyorsunuz ısı etkisiyle. Şimdi heterojen tepkimedir diyor. Şu alt indislere bakacaksınız. Katı, katı, gaz, sıvı. Farklı hallerde maddeler arkadaşlar tabii ki farklı görünüme sahip olacaktır. Bu da heterojen tepkime olduğunu gösterir. Eğer hepsinde gaz, gaz, gaz diye yazsaydı homojen tepkime diyebilirdik. İkincisinde yalıtılmış kapta gerçekleştirildiğinde kaptaki sıcaklık zamanla artar. Yani kapalı bir kap düşünün arkadaşlar. Dışarıyla ısı alışverişi kesilmiş. Bu tepkime iç kısımda gerçekleşiyor ve ısı alıyor. Isı aldığına göre kaptaki sıcaklık ne olacaktır? Düşecektir. Bakın ısı verirse sıcaklık artar. Ama burada ne demiş? Sıcaklık artar demiş ama biz ısının alındığını söylüyoruz. Dolayısıyla sıcaklık düşer ifadesi kullanmalıydı. Yanlış. Analiz yani ayrışma tepkimesidir. Baktığınız zaman burada bir madde var. Burada 3 farklı madde oluşmuş. Yani bir ayrışma, parçalanma söz konusu. O zaman bu ifade de doğru. Cevabımız 1 ve 3 mü olacak? Cevabımız D şıkkı diyelim. Geçelim bir diğer sorumuza. Hemen 5. soruya geldik. Atom modelleri ile ilgili bir soru. Bir tık büyütsek daha iyi olur. Aşağıda X, Y, Z, T harfleriyle sembolize edilmiş bazı atom modellerinin şematik gösterilimi verilmiştir. Hatırlayın arkadaşlar, artı ve eksi yükler birbiri içerisinde homojen dağılmıştır. Üzümlü kek modelidir. Thomson atom modeli değil mi? Hemen bunları yazalım isterseniz. Başka sonra kim var arkadaşlar burada? Yörüngeler var değil mi? Yörüngeler Bohr atom modeli değil miydi? Şurada çekirdek görüyorsunuz. Çevresinde rastgele dağılmış elektronlar var. Rutherford boşluklu yapı vardı burada. Burada da Dalton atom modeli diyebiliriz. Şimdi diyor ki A şıkkında ilk defa artı ve eksi, bu arada yanlış olan soruyor bizden, bilginiz olsun. Bunlarla ilgili verilen bilgilerden yanlış olan sorulmuş. İlk defa artı ve eksi yüklü taneciklerden X atom modelinde bahsedilmiştir. Yani Thomson atom modelinde arkadaşlar biliyorsunuz artı ve eksi yükler birbiri içerisinde homojen dağılmıştır. Bunların sayıları birbirine eşittir vesaire ifadeler geçiyordu. O zaman bu ifadeye doğru diyelim. Ondan öncesinde Dalton bahsetmemişti.
B'de orbital kavramından ilk olarak Y atom modelinde bahsedilmiştir diyor. Şimdi orbital kavramı arkadaşlar modern atom modeli ile ilgilidir ama burada biz Bohr atom modelini görüyoruz. Orbital kavram burada bahsedilmedi. Bohr'dan sonra modern atom modelinde bahsedilmişti. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı yanlıştır olacak. Diğerlerini de kontrol edelim. Z atom modelinde pozitif yüklerin toplam kütlesinin atom kütlesinin yaklaşık yarısı olduğu ileri sürülmüştür diyor. Yani Rutherford atom modelinde bahsediyor. Burada nötronlar keşfedilmemişti. Dolayısıyla arkadaşlar pozitif yükler dediği protonların kütlesi atom kütlesinin yaklaşık yarısı kadar. Zaten bu ifadeden sonra nötronların varlığından şüpheleniyor ama Rutherford nötronların varlığını ispatlamıyordu. Sonrasında Chadwick ispatlama işini yapıyordu. O yüzden bu ifadede bir sıkıntı yok, doğrudur diyoruz. DDT atom modelinde, yani şu Dalton atom modelinden bahsediyor. Farklı element atomların birbirinden farklı olduğu ileri sürülmüştür. Zaten bu ifade geçiyordu Dalton atom modelinde. Şöyle bu modelleri arkadaşlar iyi hatırlamıyorsanız birer defa okuyun. Sınavda karşınıza böyle basit sorular gelirse çözersiniz inşallah. E şıkkında diyor ki kronolojik sıralamada ilk sırada T. Dalton, evet. Son sırada Y atom modeli yer alır. Doğru arkadaşlar. Önce Dalton, sonra Thomson, sonra Rutherford, en son Bohr atom modeli geliyordu. Buradaki kronolojik sıralama doğru gösterilmiş. Cevabımız B şıkkı olacak. Hemen geçelim 6. soruya. Bu arada bazı arkadaşlar hocam yan taraftaki bu TYT sorularını neden çözmüyorsunuz, göstermiyorsunuz diyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz telif olayı var. Yani buradaki bir sorudan dolayı kanalımızın kapatılmasını herhalde istemeyiz ya da ağır bir ceza da yiyebiliriz. Çünkü bunun garantisi yok. Hani belki bir sıkıntı çıkmayacaktır ama dediğim gibi riske de etmek istemiyorum. O yüzden sizlerden ricam, siz bu soruları çözerken zaten kaynakların içerisinde ya da bu denemeleri aldığınız zaman içerisinde var. Onlara bir göz atarsınız. Benzer sorular, çok zor olmayan sorular. Gönül isterdi ki biz de hepsini tek tek böyle ayrıntılı bir şekilde çözelim ama geçmiş dönemde zaten çözmüştük. Sonra telif olayı çok gündeme gelince hepsini kaldırdık. O yüzden sizlerden ricam arkadaşlar bu <laughs> çözmüş olduğumuz sorulardan yola çıkarak bu TYT sorularının mantığını kavramanız. Zaten dediğim gibi benzer sorularda yer alıyor. Asit ya da baz olduğu bilinen bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu anlayabilmek için. Evet, asit ya da baz olduğu bilinen bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlayabilmek için işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulanabilir demiş. Şimdi arkadaşlar düşünün, bir asidimiz var, bir de bazımız var. Uygulanan yöntemin birine ait birine ait olmaması gerekiyor ki aradaki farkı anlayalım. Hangisinin asit hangisinin baz olduğunu anlayalım, değil mi? Şimdi birinci ifade diyor ki sulu çözelsin elektrik akımı iletip iletmediğini kontrol etmek. Şimdi arkadaşlar bazlarda biliyorsunuz potasyum hidroksiti örnek verelim. OH eksi ve potasyum artı var. Asitlerde mesela hidrojen klorürü örnek verirsek H artı ve klor eksi var. Sonuçta ikisi de elektrik akımını iletiyor. Şimdi burada ikisi de iletiyor dersek hangisinin asit hangisinin baz olduğunu anlayabilir miyiz? Tabii ki anlayamayız. Bir işe yaramaz. İkisinin ortak özelliğidir çünkü. Ayırt edici özellik olması lazım.
İkincisinde magnezyum metali ile tepkime verip vermediğini kontrol etmek için. Magnezyum nasıl bir metal? Bunu hatırlayın, aktif bir metal. Aktif metallerin özelliği neydi? Asitlerle tepkime veriyor ama bazlarla tepkime vermiyorlardı. Şimdi magnezyumu diyelim ki birinci kaba attık, tepkime olmadı. Hiçbir gaz çıkışı falan olmadı ama ikinci kaba attık, tepkime verdi ve gaz çıkışı oldu. Anlarız ki burası asit, burası da baz. Mantıklı mı? Evet, mantıklı. Oda sıcaklığındaki pH değerini ölçmek demiş. Şimdi arkadaşlar pH metre zaten daldırdığınız zaman eğer 7'den büyük çıkıyorsa baz olduğunu, 7'den küçük çıkıyorsa o zaman asit olduğunu anlayabilirsiniz. O yüzden bunu da kullanabiliriz. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Yani D şıkkını işaretleyebiliriz. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. 7. soru diyor ki saf suda uçucu olmayan bir katının çözülmesiyle oluşan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı saf suyunkinden yüksek olur. Yani suyun içerisinde tuz gibi bir madde attığımız zaman kaynama noktası artıyor ya arkadaşlar. Su biliyorsunuz deniz seviyesinde 1 atm basınç altında 100 santigrat derecede kaynıyor. Ama içerisinde bir miktar tuz attığınız zaman 100'ün biraz üzerine çıkar. Dolayısıyla bundan bahsediyor. Çözeltideki tanecik derişimi arttıkça çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı da artar. Buna göre eşit hacimli sularda eşit mol sayıda bu maddeleri çözersek diyor, hazırlanan çözeltilerin aynı koşullarda kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Burada bilmeniz gereken önemli bir nokta arkadaşlar, bunların kaç taneciğe ayrışabileceği. Suyun içerisinde atıldığı zaman iyonlaşabilen maddeler var, iyonlaşamayan maddeler var. Mesela glikoz arkadaşlar moleküler çözünen bir maddedir. O zaman moleküler çözündüğü için tanecik sayısını 1 kabul ederiz. Sodyum klorür suyun içerisine atıldığı zaman Na artı ve Cl eksi şeklinde iki parçaya ayrılıyor mu? Burada arkadaşlar iki tanecik olduğu için eşit mol aldığınız zaman 2 molmuş gibi düşüneceğiz. Bakın buraya 2 diyelim. Kalsiyum bromür. Burada da kalsiyum artı 2. Bakın hemen kalsiyum 2 artı ve 2 tane brom eksi gelecektir. Bu şekilde olacağını düşünürseniz arkadaşlar 3 tanecik olduğunu görüyorsunuz. O zaman buraya da 3 diyelim. Peki en fazla etki hangisinde olur? Tabii ki üçüncüsünde. Sonra 2'de, sonra da 1'de. Yani 3 büyüktür. Bizde neyi sormuştu? Kaynamaya başlama sıcaklıkları. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Bazen sorularda buhar basınçlarını sorar. Bazen kaynamaya başlama sıcaklıklarını, ikisi ters orantılıdır. Unutmayın. Şu anda 3 büyüktür. 2 o da büyüktür. 1 sıralamasını cevap olarak işaretleyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Eğer buhar basıncını sorsaydı en seyreltik olan 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 şeklinde ifade edecektik. Dediğim gibi bu ifadelere dikkat ediyorsunuz. Bu sorumuzun cevabı da B şıkkı olacak. İnşallah arkadaşlar videolarımız faydalı oluyordur. Elimden geldiğince sık sık paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de yorumlarda özellikle sık video istiyorsunuz ama arkadaşlar biraz zaman problemimiz var. O yüzden dediğim gibi elimden geldiğince sizlere bol miktarda video paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu videoları beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.